Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hadi videoya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar Minecraft'ın altıncı serisinde köpek kulübesi yapmıştık. Onda o videoda arkadaşlar sesim gitmemiş. Onun için de kusura bakmayın arkadaşlar. Ben videodan sonra fark ettim. Arkadaşlar şöyle suluk yapmıştık. Ondan sonra mama kaplarını yapmıştık. Mama yeri yapmıştık. Sonra arkadaşlar hapishane yapıyorduk en son. Bugün hapishaneye devam edeceğiz arkadaşlar. Bugünün ikinci videosu. Hemen hızlıca başlayalım arkadaşlar. Bayağı bir kat kat çıkacağım arkadaşlar. Ee, hapishane yapacağız arkadaşlar. Sonra köyün etrafına çit döşeyeceğiz. Hızlı çık. Evet arkadaşlar hızlıca çıkalım böyle katlarımızı. Arkadaşlar hapishane yapacağız. Büyük hapishane yapacağız. Tek bir katlı olacak. Böyle büyüklüğü zaten güzel. Sonra arkadaşlar çit döşeyeceğiz. Dediğim gibi etrafına köyün. Yani belli bir yerlerine. İlk ama şey yapacağız. Hapishaneyi bitireceğiz. Pastane yapacağız. Dükkan yapacağız. Ondan sonra banka falan yapacağız arkadaşlar. Banka yapacağız aynen. Ondan sonra bir sürü böyle evler yapacağız, yapacağız, yapacağız. Sonra etrafına çit döşeyeceğim köyün. Köylüleri salacağım arkadaşlar böyle içine bir sürü köylü salacağım. Bütün köylüler nerede gezerse gezsin. Restoranda mı dolaşır, şeyde mi dolaşır, nerede gezerse gezsin. Eğer bir şey çaldığını görürsem bankaya girip bankanın kapısını şeyli yapacağım arkadaşlar. Demir ve basamaklı olacak. Bankaya girip eğer paralar eksilirse o köylüyü tutup buraya arkadaşlar getireceğim. Hapishanede kalacak. Mahkemeye çıkacak. Kaç yıl yatacağını karar vereceğim. Ben karar vereceğim arkadaşlar. Mesela bir altmış dörtlük altın çaldıysa on bölüm yatacak burada. on bölüm. Düşünün biz o zaman yani on beş, on beşinci bölümdeysek, yani Minecraft'ın on beşinci bölümündeysek o yirmi beşinci bölümüne kadar burada kalacak. Ya sonra çıkacak. Eğer bir daha soygun yaparsa <laughs> ömür boyu yer. üç şansları var. Bir kere yatacaklar beş bölüm. Ondan sonra yatacaklar sekiz bölüm. Ay on bölüm, on bölüm. Bir daha yaparlarsa. Bir daha yaparlarsa ömür boyu, bölüm boyu, yani bu Minecraft'tan çıkana kadar, çıkmayana kadar kalacak. Sandığa da yeterli, yeterli, yeterlice bayağı yemek koyacağım. Arkadaşlar ben hepsini döşeyip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar hızlıca böyle hapishanemizi yapıyoruz.
Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar durdurarak yapıyorum ben. Video uzun olmasın diye ama yani. üç dakika olmuş değil mi? Aynen üç buçuk dakika mı ne? Bak işte. Heh, tamam. Şurada da arkadaşlar Türk bayrağımız var. Otoparkın içine arkadaşlar at koydum bakın. Çok şimdi aklıma geldi, çok komik ya. Bak. Gel. Gel buraya. Bu benim atım arkadaşlar. Şöyle gidelim bir bakayım böyle arkadaşlar. Hızlı gitmiyorsa da güzel yani arkadaşlar. Buraya hapsettim kendisini ben. Şöyle kalsın orada, ben direkt gidelim biz. Şey mi bak bak. Bu koyunun aklını okuyabiliyorum. Burası neresi oğlum? Böyle şok oldular la görünce burayı. Hapishane burası, hapishane. Geldi yine köyün salağı. Ne yapıyorsun lan? Dört bacaklı. Benim atım var orada, atıma zarar veremem sana. Hemen arkadaşlar hızlıca biz döşeyelim şaka maka bir yana. Arkadaşlar büyüklüğe bakın. Bir de bunun için doldurması var. beş yıl onun içinde uğraşırız. Arkadaşlar bunun içini şeyde dolduracağım. altı, yedi, o altıncı bölümse sekizinci bölümde dolduracağım arkadaşlar. Ya onun için kusura bakmayın. Yarısını doldurursam, doldurabilirsem dolduracağım bunun içini. Dolduramazsam sekizinci bölüme kalacak artık. Hastanemiz var orada. Hast-, şeyler hastalandığında mesela üç tane tavuk kurtardım ben. Bu herhalde birincisi. üç tane tavuk kurtardım. Ok fırlatıyordu bir tane okçu tavuğa. Gittim okçuyu öldürdüm. Git götürdüm hastaneye arabayla. Aa, ambulans yapmadık biz, ambulans arabası. Arkadaşlar ambulans arabası da yapacağım. dokuzuncu bölüm ya da onuncu bölümde yapacağım arkadaşlar, haberiniz olsun. Hemen bakayım kaç dakika olmuş. beş dakika olmuş. Güzel, yine on dört dakikada bitireceğim. on dört on beş falan. Şöyle hızlıca geldik zaten. Şu hızlıca döşeyelim arkadaşlar. Sonra bunun üstünü kapatacağız arkadaşlar.
Ee, mahkumlar kaçmasın diye. Gerçi kaçamaz. Köylü kazamaz. Kazarsa da dışarıya polis köylü koyarız. Kılınç veririz bir tane ona. Ya da ok veririz. Ya da okçu şeylerden koyarız. Neydi onların ismi? Şu hani duruyor, onların ismi ne? Yaratık vardı elinde, okçu böyle. Bir dakika. Okçu köylüye ok fırlatıyorsa biz dışarıya okçu koyarsak köylü kaçtığında köylüyü vurup öldürür. Nasıl beyin? Arkadaşlar son bir kat böyle çıkacağım. Ondan sonra da üstünü kapatmaya geçeceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle bir kat çıkalım biz. Şöyle hızlı hızlı. Bu arada arkadaşlar bunları yaparken parmaklarımız ölüyor arkadaşlar. Parmağım ölüyor yani, böyle yapıyorum yapıyorum yapıyorum, ekrana dokunuyorum, parmağım kırılıyor yani, böyle durduruyorum falan. Parmaklarım yine yapıyorum yine yapıyorum falan. Bak mesela bunun içini doldurmakla parmaklarım kırıldı benim. Çimenleri kırıyorum kürekle. Ondan sonra içini dolduruyorum falan. Bu duvarları döşüyorum yani, bir emek. Emeğimizin karşılığı alamıyoruz arkadaşlar. Bir like iki like alıyoruz. O da ben Hasan. Başka kimse yok. Bir bakıyorum on sekiz görüntüleme alıyor video. Bir like iki like. Hepsi bir like atsa ne güzel olacak. Evet arkadaşlar döşedik. Şimdi bunun üstünü de kapatalım. Şöyle kapatıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı bir uğraşıyorum üstünü kapatmak için. Baş parmağım söküldü arkadaşlar. Öyle hızlıca yapıyorum arkadaşlar. Geliyorum. Baş parmağım söküldü. Aa, arkadaşlar. Elim kırıldı şu an. Ah. Arkadaşlar bayağı bir saattir uğraşım. Saat değil de yani dakikadır, bayağı bir daha on beş on beş on dört dakikadır uğraşıyorum yani. Şunun üstünü kapatmak için. Bu arada arkadaşlar Hasan arkadaşımın kanalına da abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar o, o da güzel videolar çekiyor yani. Pastane yapıyor, hastane yapıyor. Ondan sonra ya bir sürü video, gidin kanalına görün yani. Uy. Ha, burası mı delik? Burayı kapat. Başka delikler var mı? Bu ışık nereden giriyor mesela? Delik yokken.
Aslında doğru, nereden giriyor bu ışık? Neyse boş ver arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ışıklandıralım. Bir. Arkadaşlar tavanı komple böyle şey ışık koyacağım arkadaşlar. Koyup geliyorum hemen. Evet arkadaşlar şöyle ışıklandırmamızı yaptık köşelere. Hatta ortasına da koyacağım arkadaşlar. Şöyle ortasına da yapalım. Şöyle. Bakayım ama tam ortasından mı bu? Yok. Neyse bak bir tane buraya yaparız. Şöyle bir şekilde yakın. Şöyle. Şöyle. Tamam, bir tane de buraya yaparız. Sonra da arkadaşlar odalarını yapmaya çalışırız. Yapabilirsek yapacağız. Bu bölüm olmazsa artık diğer bölüm. Şöyle dolduralım. Şöyle. Şöyle de tamam, bu farklı oldu ama bir şey olmaz. Tamam. Şimdi arkadaşlar gerekli olan malzemeleri alıp geliyorum. Hatta size de göstereyim. Bir şu demir çubuk alacağız arkadaşlar. Ondan sonra şundan alacağız arkadaşlar. Pürüzsüz taş basamak. Hmm. Ondan sonra mahkumlar suçlu olarak kaçmasın diye bundan alacağız. Bir tane. Ondan sonra açmak için tuş almamız lazım. Küçük bir tuş alalım. Gözükecek bir şekilde. Onun için beyaz bir tane alalım. Birinci odasını arkadaşlar şuraya yapalım. Bir sürü odalar olacak. Ben böyle dizip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar odası birisinin oda birinci mahkumun odası arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Demirden hiçbir şekilde çıkamaz arkadaşlar. İçten tuş da yapmadım arkadaşlar. Şu üstünde kapatacağız arkadaşlar. Şöyle dıştan yemeğini vereceğim. Kapanacak zaten otomatikmen arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, bu odaları da yapacağım. Yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar şöyle hapishanemiz. Daha yapacağım arkadaşlar. Buralara bir sürü yapacağım. Ee, sekizinci bölüm ya da dokuzuncu bölümde biter arkadaşlar. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu video bugünlük kısa oldu. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.